Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 100 hisselik takip listemizden, yani finansal özgürlük yolunda 100 hisse projemiz dahilinde takibimizde bulunan 100 tane hisse içerisinde yaptığımız değişiklikleri vermek istiyorum size. 4 tane hisseyi listemden çıkaracağım arkadaşlar. Yani kendimce ufak çaplı nedenlerini de söyleyeceğim. Ve yine 4 tane hisseyi listemize ekleyeceğiz. Zaten dikkat ettiğim kadarıyla çok fazla kişide olmayan hisseler bu çıkardıklarım. Ve yeni girenler ise daha fazla insanda olan olduğu için, takipçinde olduğu için biraz daha tercih etmiş bulunuyorum. Biraz da konjonktürel açıkçası, onu da söylemek isterim. Listemizden ilk çıkaracağım hisse Barma arkadaşlar. Bu hisseyi beğeniyor muyum ben, beğenmiyor muyum? Yani niye çıkarıyorum listemden? Kesinlikle çok beğendiğim bir firma arkadaşlar, onu söylemek isterim. Ancak ben bu hisseyi pahalı buluyorum. Yani çok daha fazla ucuzlayacağını düşünmüştüm. Ama istediğim oranda bir türlü ucuzlamıyor. Dolayısıyla bir süre liste dışı bırakıp kenardan kendim takip etmek istiyorum ben bunu. Aşağı yukarı bu fiyatlardan bakın. Yani Ağustos civarları listemize eklemiştik bunu. Hedefimiz de zaten 29-30 rakamlardı. Ve o bölgeyi gördükten sonra aşağıya doğru, yani buraya bir fincan kulp mu yapar? Burada bir obo da var gördüğünüz gibi. Yoksa şu diplere gelir, buradan yeniden mi kalkar onu bilemiyorum ama elindeki insanlar şuradaki temel değerlerine de bakıp o şekilde hareket edebilirler. Ben bugün itibariyle Barma'yı listemden çıkarıyorum arkadaşlar. 100 hisselik listemizden çıkardığım bir diğer hisse de Cemaş oldu arkadaşlar. Hemen onu huzurlarınızda listeden çıkarayım arzu ederseniz. Biz 3 liralık rakamlarda listemize eklemiştik bunu ve buraya ben kocaman yazmıştım. Hatta bana yazanlar olmuştu, hocam devasa yazmışsınız, hedef bu kanal 2'ye mi katlayacak bu hisse diye. Evet, 2'ye katlamasını bekliyorduk. 2'ye katladı hisse arkadaşlar. Oradan aşağıya doğru düzeltmesini yapıyor. Çok hızlı hareketleri var, çok ters hareketleri var. Yani dolayısıyla bir tık daha iyi şirketleri bulduğumu düşündüğüm için ben listeden bunu çıkarmayı tercih ediyorum. Yine temel değerleri burada. 5.65 iken geçerli yalnız bu değerler, ona göre elindekiler hareket edebilirler. Tekrar bu bölgelere 3'lere gelecek olursa bir bakarız artık ama şimdilik liste dışı kaldı Cemaş arkadaşlar. Arkadaşlar takip listemden çıkardığım bir diğer hisse de Eksun oldu. Ben büyük beklentilerle bunu listeye almıştım. Hatta tek başına da video çekmiştim, hatırlıyorum. Listemizin bilançosu beğenilmedi. Yani o fiyatları hak etmiyordu. Dolayısıyla büyük bir düşüşün içine girdi. Zirvesinden de %50 düşmüş bir hisseden bahsediyoruz. Yani şunu şöyle de anlamayın. Ben listeden çıkarıyorum diye gitmeyecek ya da gitmeyecek diye çıkarıyorum. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani ben bir gün bu Exxon'un da Cemaş'ın da mesela çok güzel paralar kazandıracağını düşünüyorum ama 100 hisselik listemiz sınırlı olduğundan dolayı bunu başka bir hisseyle değiştirmek istedim. Dolayısıyla listemizden ben Exxon'u çıkıyorum. Neredeyse halka arz fiyatına gelmiş. Yani buralardan bu hisseyi alırlar, yukarı götürürler emin olun diye düşünüyorum ben. Ancak ben bundan sonra takip edemeyeceğim Exxon'u. Dolayısıyla listemden çıkarıyorum arkadaşlar.
100 hisselik takip listemizden çıkardığım bir diğer hisse de ÖZKGY oldu arkadaşlar. Yani yılın son dönemi hiç görülmüş şey değildir aslına bakarsanız. Mutlaka bu GYO'lar fiyatlanır. Bu dönemde borsada uçardı aslına bakarsanız. Ve en son hatırlarsanız herkes şu lafı söyler. Bütün hisseler gider. En son artık GYO'lar da gider. Ondan sonra borsa çakılır diye bir deyim vardır borsada. Ancak bu sene her şey kötü gitti. Her şey ters oldu. Faiz oranlarından dolayı GYO'lar bir türlü fiyatlanmadılar. Değerlenmeleri de işe yaramadı açıkçası. Dolayısıyla bizim portföyümüzde TRGYO var, bir de İŞGYO var yanılmıyorsam eğer. İki tanesi yeter. Daha önce EKGYO'yu da çıkarmıştık listemizden. Şurada bir OBO var, gördüğünüz gibi hiç güzel bir görüntü değil. Düşüyor, nereye kadar düşer bilemiyorum. Elinde olanlar şu temel değerlerini ve bu grafiği takip edebilirler. Bundan sonra ÖZKGY bizimle olmayacak arkadaşlar, hayırlı olsun. 100 hisselik takip listemize eklediğim hisselerden ilki İSCTR oldu. Yani İş Bankası oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz 3 tane özel banka vardı listemizde. Garanti Bankası, Yapı Kredi Bankası ve Akbank vardı ve dördüncü olarak bir banka daha listemize girmiş oldu. Hayırlı olsun. Son 2 gün Buy and Sell Signal stratejimize göre bizim 3, dün 3'müş arkadaşlar. Alım denenebilir durumdaymış. Bugün ise 1'e düşmüş puanı, yani sata düşmüş işin doğrusu. Bundan sonraki süreçte yani görünen o ki sanayilerin işi biraz daha zor gibi. Yani parayla iş yapan, paradan para kazanan şirketlerin zamanı biraz daha geliyor gibi arkadaşlar sanırım. Ve faiz oranlarının artmasıyla, yani dolayısıyla bankalardan kredi çekmenin zorlaşmasıyla biraz sonra listeme eklediğim bir diğer hisse de Litfa olacak örneğin. Dolayısıyla konjektüre bağlı olarak bazı değişiklikler yapma gereğini duydum ben. Tekrar söylüyorum, listemizden çıkan hisseleri gitmeyecekler, listemize aldığımız hisseleri de gidecekler diye almıyoruz arkadaşlar. Bunlar takip listemiz bizim. Bundan sonra bunlarla ilgili videolar çekeceğiz, analizler yapacağız, takip edeceğiz bakalım. Listemize hayırlı olsun bakalım İSCTR. Finansal özgürlük yolunda 100 hisse takip listemize aldığım ikinci hisse de arkadaşlar Anadolu Sigorta oldu. Yine konjonktürel bir seçim olduğunu düşünüyorum bunun. Onu belirtmek istiyorum. Ne durumda bizim Buy and Sell Signal stratejimize göre derseniz dün 2'ymiş, bugün 3'e, yani alım denenebilir boyuta yükselmiş. Bu hisse hakkında fazla söz etmek istemiyorum çünkü birazdan bu video bittikten sonra sırf Anadolu Sigorta'ya özel bir video çekeceğim arkadaşlar. Hayırlı olsun listemize. Yine konjonktürel olarak listeme kattığım bir diğer hisse de Lider Factoring Litfa oldu arkadaşlar. Temel değerleri bu şekilde. Buy and Sell Signal stratejimize göre dün de 1, bugün de 1, yani hisse satın da satı durumunda. Çok yukarılara 11'li rakamlara gitmişti. Yani ben daha önce yapacaktım aslında bu hamleyi ama çok pahalı olduğunu düşündüğüm için, yani grafiğin zirvelerinde bir hisseyi listeye almak istemediğimden dolayı ben böyle bir hamle yapmamıştım. Ama bundan sonra şu düşüşleri takip edip ona göre hamlelerde bulunabileceğimiz hisselerden biri olacağını düşünüyorum. Listemize hayırlı olsun Litfa arkadaşlar.
Ve dördüncü ve son olarak listemize eklediğim hissemiz Vakko oldu arkadaşlar. Vakko Tekstil. Tabii ki diyeceksiniz ki bugünlerde asgari ücret görüşmeleri var. Bunlardan en kötü etkilenecek sektörlerden birisi tekstil olacak. Doğru, %100 katılıyorum. Zaten listemize almamız hemen gidip alıyoruz bu hisseyi anlamına gelmiyor. Takibimizi alıyoruz. Güzel, sağlıklı, güvenilir bir şirket olduğunu düşünüyorum ben Vakko'nun arkadaşlar. Dolayısıyla marka yaratma anlamında da dünyaya açılan kapılarımızdan biri olacağından dolayı şu değerlerle ve bu fiyatla ben listemize Vakko'yu ekliyorum. İleriki günlerde takip ederiz, videolar çekeriz, grafikler atarım ben duruma göre. Listemize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Buy and Sell Signal stratejimize göre dün 2'ymiş, bugün 3'e yükselmiş. Yani alım denenebilir boyuta yükselmiş. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ben bu listemize eklediğim 4 hisseyi de şahsen gidip yarın alacak değilim ama duruma göre bakılabilir. Birazdan bir video çekeceğim. Bunlardan Anadolu Sigorta'ya dair ayrıntılı bir analiz yapmaya çalışacağım. Listemizden çıkan 4 hissenin ve listemize giren 4 tane hissemizin hayırlı olmasını diliyorum. Kazançlarınıza vesile olmasını diliyorum. Şimdilik bu videoyu burada bitiriyorum. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.